Man down, where you from, nigga? Fuck do you know? Where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Gate nokta i o borsasına ön satış yapılan iki adet coin'i değerlendirme alacağız. Bu coin'ler alınır mı, nasıl bizlere kar bırakır gibi pek çok konuya değineceğim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktifleştirin ki bu tür videolardan ilk olarak sizler yararlanabilirsiniz. Şimdi ilk olaraktan daha fazladan startup bölümünü açıyorum. Gate nokta i o borsasına hala üye değilseniz aşağıdan vereceğim referans linkten lütfen üye olun ki indirim kazanabilirsiniz. Bir projemiz de Hive diye geçiyor. Öbürü de Lemon yani limon diye geçiyor projelerimizin isimleri. Hemen şurayı bir Türkçe yapalım. Şurada arkadaşlar bunların toplam hedeflerinin yüz bin dolar olduğunu görüyoruz. Satışın açılmasına henüz e, dört gün kadar bir süremiz var, yani sıkıntı yok. Bu coin'in içeriğini ben araştırdım. Beyaz sayfasını falan hepsini okudum, white paper'ını. E, arkadaşlar bu coin'imiz merkeziyetsiz bir e, proje, DeFi projesi olarak geçiyor. Bu coin'deki projede mevduatlarımızı değerlendirebiliyoruz. E, yani rehin göstererek elimizdeki bakiyeyi fazladan e, miktar satın alabilerekten bu şekilde kazanım sağlayabiliyoruz likidite olayı ile. E, kanalımda bunun detaylı videosu bulunuyor bu arada. Bu e, marj borç alma işlemleriyle ilgili Gate nokta i o borsasında oradan kanalıma bakabilirsiniz. Onun için ekstra bilgiden buraya geliyoruz. Katılımcıların Gate nokta i o borsasına üye olması lazım. Aşağıdan vereceğim referans linkten üye olabilirsin. E, kimlik doğrulamanı yapman gerekiyor. Bununla ilgili de detaylı video bulunuyor. Buradan e, startup'ta bir imzalaman gerekiyor. Şuraya tıklıyorsun, bir sözleşme var. Okudum, onayladım deyip geçiyorsun. Ben bunu yaptım. Hali hazırda. E, hemen şuraya gelelim. Desteğimiz yirmi dolar, yani bir kopya yirmi dolar olacak. E, minimum yirmi dolarla giriş yapabileceğiz. Bir kopya içerisinde ise altı yüz altmış altı adet bu coin'den bulunuyor. Ve toplam satılacak coin ise beş bin adet kopya olacakmış. Şuradan görebiliyorsun. E, katılımcıların V I P bir ve üzeri seviye olmaları lazım. Şimdi arkadaşlar V I P seviyeniz ne kadar artarsa o kadar fazla katılım sağlayabilirsiniz bu coinlere. Kanalımda çok güzel bir video bulunuyor. Hatta durun onu sizlere ben bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar kanalımı açıyorum. Buraya geldiğimde en son yüklediğim videolar arasından hemen şöyle bir videolar açalım. Şu videomu izleyin arkadaşlar. Gate nokta i o borsası kullanımı ve ön satışı hakkında sıkça sorulan sorular ve cevapları diye bir video yaptım. Burada ön satışla ilgili, Gate nokta i o borsası ile ilgili bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Ekstradan şu videoyu da izlemenizi istiyorum. Güvenlik açısından çok işinize yarayacak bir video. Yarın öbür gün sıkıntı çekmemeniz adına oynatma listesinde de bunun detaylı eğitim serisi bulunuyor. Oradan da oynatma listesine giderek bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen projemize e, geri dönüyorum. Buradan kopya adedini belirttim. Hemen şuraya gelelim. Toplam arzı arkadaşlar bir milyar adet olacak. Bu coin'de bir milyar adetlik bir coin için sıfır virgül sıfır üç güzel bir e, rakam, ucuz yani bence. Her türlü alınım yapılabilir. Bizlere kar bırakacağına inanıyorum. Buradan da web sayfalarına gidebilirsiniz daha detaylı bir şekilde incelemek için. Ben inceledim arkadaşlar. Dediğim gibi sizden ricam lütfen bir coin'e yatırım yapmadan önce detaylıca araştırın. Coin'i adına, E, Google'a yazın bu nedir? Benim kullandığım başlıca e, sayfalar var. Telegraph var, Reddit kısmı var. Bu tür haber kanallarında bu coinlerin araştırmasını yapın lütfen. Hemen şuradan dediğim gibi web sayfalarını ve partnerlerini yani ortaklarını şuradan görebiliyorsunuz. Şuradan Twitter ve Telegram hesaplarına gidebiliyorsunuz. Hatta açalım hemen şuradan Twitter ve Telegram hesaplarını. Buradan Telegram'larına giderek coin hakkında detaylı bir şekilde bilgi edinebilirsiniz. İnsanların görüşleri nelerdir, hedefleri nelerdir? Bu tarz konularda detaylı e, bilgi alabilirsin. Hemen şuradan Twitter hesaplarına da bir gelelim. Bakalım günceller mi? Bildiğiniz üzere Twitter'da güncel olmaları bizim için önemli. En son yirmi üç saat önce ve altı saat önce bir tweet atılmış. Twitter'da genel anlamda güncelle arkadaşlar. Twitter ve Telegram'da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Çünkü oralarda anlık olarak aldığım coinleri sizlerle paylaşıyorum. Alım yapabilirsiniz diye bir aydır üzerine basıp durduğum iki adet coin var arkadaşlar. S C X V G ve G T O adlı coinler şu an çok güzel bir yükselişe geçtiler. Buradan da onların bilgilendirmesi yapayım. Ben bunları aldığımda sıfır nokta dört nokta beş bir şeydi. Şu an ise arkadaşlar sıfır nokta sıfır altmış dört seviyesinden, yani yüzde altmış oranda bir kar bırakmış bulunuyor bize. Bu tür haberlerden herkes önce haberdar olmak istiyorsan Twitter ve Telegram'dan da beni takip etmeyi unutma. Hepsinin açıklama kısmında linkleri olacak diyeyim. Buradan da direkt e, projemize geri dönelim. Hemen şuraya gelelim bakalım. E, daha fazla ne ekleyebilirim? Coin ön satışa açıldıktan sonra yirmi iki saat boyunca aktif kalacak. İstediğim zaman alabiliyoruz yirmi iki saat boyunca. Herkese eşit miktarda dağıtılacağı için ilk giren son giren diye bir ayrım olmuyor arkadaşlar. Hemen aşağıya iniyorum. sıfır nokta sıfır üç centten satımı yapılacak. Ee, başlangıç kaynağı ise üç milyon üç yüz otuz üç bin adet e, olacakmış. Kullanacağımız parite ise U S D T paritesi olacak. Yani hesabınızda yeterli miktarda U S D olduğundan emin olun. Hemen şuraya indiğimde ise V I P bir ve üzeri olmamız gerekiyor. Tabi yine kimliğimizi doğrulamamız lazım. Aşağı indiğimde ise e, dediğim gibi V I P'inizin karesi çarpı on şeklinde oluyor. V I P birler on adet alabiliyor. V I P ikiler kırk adet, V I P üçler doksan adet alabiliyor. Bunun formülünü de videolarımda sizlere belirttim. O izleyin dediklerinde oradan detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. V I P seviyeniz arttıkça daha fazla alım yapabileceksiniz. Ve bu sayede daha fazla kazanç sağlayabileceksiniz. Bu coin'den ekleyeceklerim bu kadar. Hadi bir diğer coin'imize hemen geçelim şuradan. Bir diğer coin'imiz D H V diye geçiyor arkadaşlar kısaltması. Hedefleri iki yüz on bin dolarmış bu coin'imizde ve bu coin'in satışa açılmasına hala iki günümüz var. Ee, hemen şuradan sayfamızı bir Türkçe yapalım. Sayfamızı Türkçe yaptıktan sonra burada da ne kadar süre e, açık kalacağını görebiliyorsunuz. Bu da ortalama bir gün kadar, yani yine yirmi iki saat bir ön satışa açık kalacak. İstediğimiz zaman alabiliyoruz. Burada ise kurucu e, kişiyi görebiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar e, yine kullanıcıların likidite madenciliği ve e, verim çiftliği faydalanabilip ek kar elde edebilecekleri bir e, DeFi projesi olarak geçiyor. Daha detaylı bir şekilde tabi white paper'ını vesaire okuyup e, bilgilerine ulaşabilirsiniz.
Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu da belirteyim şuradan. Bunları arkadaşlar ben e, CoinMarketCap'ten de sizlere göstereceğim. Buradan e, desteğimiz otuz dolar. Bu coin'in bir kopyası otuz dolar, yani minimum otuz dolarla katılım sağlayabileceğiz ve bir kopya içerisinde on adet coin bulunuyor. Bu da adedin üç dolar olmasından kaynaklanıyor dediğim gibi. Bu coin'de ise yetmiş yedi bin adet bir e, kopya olacakmış. Şuradan hemen şu sözleşmeyi imzalıyoruz katılabilmemiz adına. Az önce sizlere gösterdiğim yer burasıydı. Onayladım. Kapat diyorum. Proje sayfasına geri dön diyorum. Hemen sayfayı tekrardan Türkçe yapıyorum. Ardından aşağıya geri gelelim. Devam edelim anlatımımıza. Burada yine katılamayan ülkeler var. Bizlik bir sıkıntı yok. Yine V I P bir ve üzeri olmamız lazım. Hemen şuradan e, risk uyarısı, yani alım satımdaki riski size üstlenin diyorlar. Bizlik herhangi bir e, zararınızda bizi suçlayamazsınız gibisinden bir uyarı konulmuş şuraya. Buradan arkadaşlar hemen CoinMarketCap'ten e, şunun bir detaylı içeriğine bakalım. Burada arkadaşlar web sayfalarına gidebilirsiniz. Community'den dediğim gibi Twitter ve e, Telegram hesaplarına da chatten gidebiliyorsunuz. on bin adet üyeleri varmış. Hemen şuradan Telegram'dan bir açalım. Buradan dediğim gibi daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz Telegram gruplarından. Hemen şuraya bir gelelim. Telegram'ı kapatalım. Twitter hesaplarına bir e, göz atalım hemen. sekiz bin üyeleri bulunuyormuş. Buradan en son iki saat önce bir tweet atılmış. Genel olarak Twitter'da aktifler arkadaşlar. Dediğim gibi Twitter'da aktif olmaları, kullanıcılarını aktif tutmaları bizler için önemli. Hemen web sayfalarına gelelim. Şuraya da bir Türkçe yapalım. Web sayfalarını detaylıca inceleyebilirsiniz. Buradan beyaz kağıt, white paper'ını okumanızı sizlere tavsiye ederim. Her coin'in. Buradan da yine dediğim gibi merkeziyetsiz bir e, proje olarak geçiyor. Ekonomi sınıfında buradan e, detaylı bir şekilde tüm bilgilerine e, ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle inelim. Bizi bul diyor. ICODrop sitesinden bakabiliyorsunuz. Sürekli kullandığımız bir e, sayfa oluyor orası da. CoinMarketCap gibi. Buradan da Twitter ve Telegram hesaplarına yeniden e, gidebilirsiniz. Buradan da izleyecekleri yolu çizmişler. Tam yol haritasına e, git diyerekten oradan da detaylarına e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu coin ile ilgili de daha fazla ekleyeceğim bir şey yok açıkçası. Hemen e, tekrardan bir CoinMarketCap sayfasına e, geri dönelim. Buradaki fiyatı iki buçuk dolar olarak belirtmiş. Yalnız e, şu an Gate nokta i o'da üç dolardan satılacak bir değişiklik olmuş anlayacağınız. E, burada yine maksimum arzının ha, tokens for sale bir milyon adet e, satım işlemi yapılacakmış. Ön satışta burada belirtildiği üzere. E, şurada ise dediğim gibi yine dağıtım şeması bulunuyor. Takımın ne kadar alacağı, halka satış vesaire gibi community e, şeklinde bir ayrıştırma yapılmış. Buradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan da ratings puanı çıkmamıştır. Ratings puanı da ilerleyen zamanlarda projelerde çıkacaktır. Hemen şuradan sayfamıza geri döndüm.
Daha fazla ekleyeceğim bir şey yok bu konuda da arkadaşlar. Her ikisinin de ön satışına katılacağız. Ee, bildiğiniz üzere ben bu tür satışlarda sürekli sizleri bilgilendiriyorum. Hem Telegram hem Twitter hem de YouTube kanalımdan. O yüzden lütfen beni oralardan takip etmeyi unutmayın. Anlık olarak haberdar olabilmeniz için. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz lütfen aşağıdan kanalıma abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle bir ek sorunuz var. Onu da bir e, sizlere söylemek istiyorum. Bir arkadaşımız e, bana sorduğu üzere abi e, biz aldığımız coinleri ne zaman satmalıyız ya da e, hemen satabilir miyiz, bir süresi var mı diye. Bu projeden projeye değişiklik gösterir. Eğer proje coin'i kilitlerse sen satamazsın kilit süresi bitmeden. Bunu detaylıca o sana dediğim videomda açıkladım. Yani sizlere gösterdiğim videoda detaylıca açıkladım. Ee, ancak e, direkt trade'e açılan coinlerimizde bunun gibi bu direkt trade'e açılacak bir kilitleme süresi yok. Biz direkt istediğimiz fiyattan istediğimiz kadarını satabiliriz ve genelde bir coin ilk defa satışa açıldığında pump yer yani yükselir ve biz o yükselişte onu satarız. Ardından zaten fiyat düşecektir. Oradan artık tekrardan alım da yapabilirsin veyahut bırakabilirsin. Paranı başka bir yerde değerlendirebilirsin. Tamamen sana kalmış, o kısmı yatırım tavsiyesi değildir. Şimdilik tüm söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.